AK Parti Süleymanpaşa İlçe Başkanı Sezai Çetin ve MHP Süleymanpaşa İlçe Başkanı Hüseyin Üretürk, parti teşkilatları ile birlikte Hürriyet Mahallesi'nde pazarcı esnafını ve mahalle sakinlerini ziyaret ettiler. Mahalle sakinlerinin sorunlarını dinlediler, pazarcı esnafına hayırlı işler dileyerek herkese bayrak hediye ettiler.
Nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor? Bir yaramaz mısınız? Bir yaramaz yok. Nasılsınız başkanım? Sen nasılsın?
Pazarcı esnafı ziyareti öncesinde AK Parti ve MHP ilçe başkanları açıklamada bulundular. 28 Mayıs'ta yapılacak 2. tur Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a destek istediler.
Malumunuz ülkemiz 14 Mayıs'ta bir seçime gitti. Ve herkesin de bildiği gibi seçimler ikinci tura kaldı. Tabii milletimizin ekseriyeti Sayın Cumhurbaşkanımızın şahsında Cumhurbaşkanlığı seçiminde 49.5 ile Cumhurbaşkanımıza destek verdi. Dolayısıyla 28 Mayıs'ta yapılacak olan ikinci tur seçimlerde de biz Cumhur İttifakı üyeleri olarak bugün Süleymanpaşa'mızın güzel mahallelerinden Hürriyet Mahallesi'nde semt pazarını geziyoruz. Burada tabii insanlarımıza, esnafımıza bir selam vermek istiyoruz ve bu ülkenin kutsalı olan, değeri olan Türk bayrağımızı da insanlarımıza hediye etmek istiyoruz. Onlarla selamlaşmak istiyoruz.
Bayrağın önemini, bayrağın değerini en iyi anlayanlardan biridir Trakya insanları. Bize destek olacaklarına inanıyoruz. Allah herkesten razı olsun.